Bilindiği üzere üniversiteler bir ülkenin endüstriyel gelişim süreçlerinde başrol oynayan bilim yuvalarıdır. O bakımdan üniversitelerde üretilen fikirler, patentler ülkenin gelişimi açısından kullanılması gereken önemli enstrümanlar. Ancak ülkemize şöyle bir genel Türkiye'deki yapıya bakacak olursam 44 yıllık, 45 yıllık akademi hayatında gerek devlet gerekse vakıf üniversitelerindeki çalışmalarımdan elde ettiğim deneyimler ve tespitlerim ışığında birkaç şey tabii ki söylemek istiyorum. Şimdi Türkiye bölgesinde artık kabına sığmayan bölgesel ve küresel güç olma yolunda çok önemli adımlar atmaya başlayan bir seviyeye geldi. Tabii ki bunu son zamanlarda özellikle Ar-Ge inovasyon için geliştirilen destekleri küçümsememek gerekir. Daha birkaç gün önceki bir haberde belki izlemişsinizdir. İlk defa Türkiye'de Ar-Ge için ayrılan kaynağın gayri safi milli hasılada %1'in üstüne çıktığını gördük. Bu elbette önemli bir adım ama yeterli mi değil. %3, %4'lere, %5'lere belki çıkması lazım. Ama Türkiye en azından Ar-Ge yapmayı öğrenmeye başladı. Özellikle gençlerimiz. Bu bakımdan üniversitelerin işbirliğini çok önemsiyorum. Maalesef bu işbirliği istediğimiz düzeyde değil, istenilen düzeyde değil. Üniversitelerin endüstriyle işbirliği, üniversitelerin kendi aralarında işbirliği, hatta Türkiye'de bildiğiniz gibi iki tür üniversite var, vakıf ve devlet üniversiteleri. Vakıf üniversiteleri de aslında kamu üniversiteleridir. Bunlar arasında işbirliğinin geliştirilmesi, ciddi sistemlerin, hatta zorlayıcı sistemlerin oluşturulmasında yarar var diye düşünüyorum. Çünkü Davut Hocam da ifade etti, sistem eksikliğimiz var. Bu sistemi eğer kuracak olursak, inanın hani bir elin nesi var, iki elin sesi var prensibinden hareketle Türkiye bir nevi bilimsel alanda bu potansiyelini kinetiğe dönüştürebilir ve inanın sel olup akabilir. Burada çok önemli bir husus var. Vakıf üniversitelerinin de bu konuda önemli bir şans olduğunu düşünüyorum. Çünkü vakıf üniversiteleri daha çok dışarıda olup bitenlerin kokusunu daha rahat alabiliyor. Yapıları icabı dünyada gelişmeleri biraz daha hızlı takip edebiliyorlar. Vakıf üniversitelerinde bu hususta kullanmakta yarar var diye düşünüyorum. Şimdi bahsettiğim gibi bir tohum atıldı. Son senelerde, son çeyrek asır diyeyim. Tohum atıldı ve bu tohumlar artık meyveye durmaya başladı. Bunların daha da güçlendirilerek devam ettirilmesinde yarar var. Öte yandan Üniversitelerin ayrım yapılmadan YÖK tarafından, özellikle devlet tarafından desteklenmesi, belli alanda desteklenmesi önemli. Çünkü uygulamalarda şunu görüyoruz. YÖK herhangi bir konuda imkan verecekse, devlet imkanını kullandıracaksa vakıf üniversiteleri hariç diye başlıyor. Bunlar doğru değildir. Vakıf üniversitelerinde çalışan öğretim elemanları, vakıf üniversitelerinde çalışan araştırma görevlileri de bu ülkenin insanlardır ve üstelik de vakıf üniversitelerinin kendi yarattığı değerden yararlanan bir yapı içerisinde hizmet yapmaktadırlar. Bunda dikkat etmekte yarar var diye düşünüyorum. Öte yandan özellikle şunu ifade etmek isterim ki özgür bir ortamın, özgür düşünce ortamının sahip olduğu, hakim olduğu bir sistemde çok daha bilimsel araştırmalar yapılabilir. Birkaç cümlemde şöyle olacak: sınav sistemi, üniversite arası giriş sınav sistemi maalesef çoktan seçmeli şeklinde hazırlanıyor. Çocuklarımızın analitik düşüncelerini geliştirmeye yönelik hazırlanabilmeleri için ucu açık soruların da bu sistem içerisine gömülmesi yahut da tedrici olarak ona geçilmesinde yarar var diye düşünüyorum.